Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda e, çocuk diş macunu olan, yani Colgate'den çocuk diş macunuyla e, arkadaşlar ben bu arada şurada bir şeyler yazıyor. Okulda <laughs> tahtada gördüm, elime yazdım. Açacağım çünkü onu. Evet e, arkadaşlar, bununla nasıl tutkal slime yaparız? Bugün bu videomuzda yani onu öğreneceğiz arkadaşlar. Tabak, kaşık, işte Colgate'den bir de e, şöyle peçete aldım üç tane ama bunları yolacağız. Bir de su var. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Diş macununuz olan Colgate'den. Daha ilk kez deneyeceğim. Daha önce birisinden görmedim. O yüzden yani bilmiyorum başka markayla oluyor mu. Ben çok az alacağım. Evet. E, çünkü yani çünkü e, daha ilk kez ilk denemem olacak. Şu yeter hadi. Birazcık fazla bile sayılabilir hatta. Evet, ben şunu koyayım. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Evet. Kollarımı da çekeyim. Evet. Kollarımız kirlenmesin. Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde e, sudan çok az koyacağız. Birazcık fazla oldu aslında. Bir dakika. Birazcık dökelim bence biz. Çünkü bu kadar fazla suyu alamaz. Yani. Yani köpürtmemiz lazım şimdi bizim bunu. Evet. Bakın nasıl da güzel köpürüyor. Bu arada benimki mavi olacak. Yani boya eklemeyecektim zaten. Çünkü rengi e, güzel olacağını <laughs> aslında düşünmemiştim ama yani bunun rengi çok güzel. Ee, arkadaşlar bu arada e, ne kadar diş macunu eklediyseniz diş macundan bir tık fazla su ekleyeceksiniz. Yani bunu şu anda kendim uydurmuştum zaten. Çok önceden de aslında yapacaktım ama yapamadım. Çünkü vakit kalmıyordu. Bu bir arada böyle simliydi ben. Çünkü bunun içerisinde dişimi falan fırçalarken hep eklerken sim çıkıyordu arkadaşlar. Simliydi yani. Evet ama tabii ağzımıza gelmiyordu arkadaşlar. Biraz daha. Arkadaşlar bunu bayağı bir gerçekten köpürtmemiz lazım. Ne kadar sulu bir kıvamda olursa o kadar iyi olacak.
Yani mesela benimki sulu bir kıvamda, ben daha fazla eklemek istemiyorum. Bir de köpürene kadar arkadaşlar bayağı bir böyle benimki gibi arkadaşlar, artık rengi bunun başka bir tonda bir mavi, yani açık mavi oldu. Evet arkadaşlar, peçetemizi kopardık. Evet. Şimdi bunları da yolacağız arkadaşlar. Çok kolay zaten yolması. Biz zaten bunu ben e, çoğunlukla bütün bütün slime tutkal boyaksız yapıştırdığımda zaten peçete oluyor arkadaşlar. Çünkü o rahatlıkla böyle bir şeyleri katılaştırabiliyor. Hatta benim ilk videomda zaten tutkal boyaksız slime videosuydu. Ve onda bile yani peçete ve suyla slime yapmıştım. Yani o kadar ki peçete güzel yapıyor. Yani kesinlikle peçeteyle slime yapabilirsiniz. Evet. Kaç dakika olmuş? dört dakika. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, şu yetmeyecek demiştim. Arkadaşlar e, bu arada şey kabınız yani çay, eğer az yapacaksınız slime'ınızı çay tabağında yapın. En iyisi çünkü oluyor. Eğer büyük yapacaksınız e, yani böyle çay tabağında falan değil arkadaşlar. Çünkü sığmaz yani, mecburen böyle küçük olacak. Yani çünkü bazen de ben de bir keresinde mesela öyle yapıyordum. Slime'ı büyük yapıyordum ama bunu yap yani çay tabağında falan yaptığım için küçük yapıyordum. Yani küçük, hatta zorunda kalıyordum. Arkadaşlar pofuduk olacak bu. Hem de tıraş köpüğü falan da kullanmadan. Evet, şöyle içerisinde ben bunu bayağı bir ezeyim arkadaşlar. Köpürmesi lazım. Ezeyim arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz da peçeteyle yoğurdum. Bunu e, böyle ezmesi yani öyle çok zaman almıyor arkadaşlar yani. Bunu beş dakika yani değil yani. Bunu karıştırması beş dakika değil yani. Veya yani en az iki dakika üç dakika falan karıştırdım. Onu da kendi isteğimle karıştırdım. Ee, arkadaşlar şimdi ben bunu böyle olana kadar böyle peçeteleri yolup yolup tek tek atıyorsunuz arkadaşlar. Ben e, hemencik bunu böyle yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle çatır çatır sesler çıkartmaya başladı. Bakın.
Yani arkadaşlar şu anda bu slime yani oldu aslında. Bunu isteyenler buzdolabında bırakabilir. Tabi isteyen, yani isteğe bağlı. İsteyen bırakır, isteyen bırakmaz. Ellerini değil mi? Arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir dokusu var yani oynaması eğlenceli aslında. Yani aslında eğlenceli. Bu bir de bu slime kurumaz, erimez ha bence. Aa, ama oynaması arkadaşlar çok eğlenceli. Sesler falan da çıkartıyor bu. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar yarın cuma, yani çok fazla video çekebilirim. Ya ben zaten bu slime çok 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 uzun zaman düşünüyorum arkadaşlar. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Buraları da bir temizlerim. Evet arkadaşlar. Slime'ımız bitti. Herkese bye bye. Bye.